Sevgili öğrencilerim, Matematik Avcısı kanalıma hoş geldiniz. Ben matematik öğretmeni Mehmet Hocanız. Sizlerle birlikte mikro orijinal yayınlarının TYT Matematik Soru Bankası'nın konu özetli çözümlerine devam ediyoruz. Şu an 364. sayfadayız ve fonksiyon çeşitleriyle devam edeceğiz arkadaşlar. Yine ben sana başlık başlık, özet özet anlatarak gideceğim. Hazırsak hızlı bir şekilde hemen başlayalım. Başlıklarımı sana adım adım yazdım. Önce sabit fonksiyondan başlayalım arkadaşlar. Sabit fonksiyon şudur. Fx eşittir c olan fonksiyondur. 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 Burada arkadaşlar x değişkeni x, x kare, x üzeri n değişkeni yoktur. Değişkeni yoktur diyorsunuz. Bu değişkenlerden ben bahsetmeyeceğim arkadaşlar. Sadece ne vardır burada? Dediğim gibi sadece sabit sayı vardır. Bunun basit bir sorusu şöyle gelecek bize. Soru yazarsak şuraya. Adam diyecek ki fx eşittir. Fx eşittir a eksi 2 x'in karesi artı b artı 1x artı a çarpı b eksi 1 diyelim. Buna göre f5 nedir diye soracak bize. Böyle bir soru sorsun. Şimdi sabit fonksiyonda benim bilmem gereken şu. X x kare olmayacak. Yani buranın sıfırlanması lazım. Buranın sıfırlanması lazım. Yani buradan ben a'ya 2 diyeceğim. B'ye de eksi 1 diyeceğim arkadaşlar. Bunlar sıfırlanırsa a çarpı b zaten eksi 2 oldu. Eksi 1 de buradan geldiğine göre cevap eksi 3. Yani ne yazarsan yaz hep aynı değeri verecek. O da eksi 3'e eşit olmuş olacak. Şimdi doğrusal fonksiyon dediğin zaman istemsizce direkt şunu yaz. Fx eşittir. Bunu siyahla yazalım. Fx eşittir ax artı b olan fonksiyondur. Olan fonksiyon tipidir. Yani burada arkadaşlar doğru olarak çizdiğin her şey senin doğrusal fonksiyondur. Şunun gibi yapalım bir tane. Fx eşittir 2x eksi 3 gibi. Fx eşittir 5x gibi. Fx eşittir eksi 3 eksi, 3 eksi 7x gibi fonksiyonların hepsi arkadaşlar doğrusal fonksiyon çeşidine girer. Doğrusal fonksiyon çeşidindeki bir tane soru kalıbım şudur. Bunu iyi kavrayalım. Fx eşittir atıyorum bize. Pardon, f1 eşittir 5 desin. F6 arkadaşlar hatta şurası 7 olsun. Burası da 22 olsun. 7'ye 22 ise bizden bir fx istesin. Bir de f1'i f3 istesin. Böyle bir şey istesin. Şimdi bu doğrusal fonksiyon diye vermek zorunda bize. F doğrusal diyecek tabi. F doğrusal ise. Şöyle başlayalım. F doğrusal ise arkadaşlar ben fx'i Ax artı b olarak kabul edeceğim. Önce yerine 1 yazarsam f1 eşittir a artı b gelecek. Sonra yerine arkadaşlar 6 yazarsam 6a artı b gelecek. İşte 1 yazdığım zaman bu değer 7'ye eşit olacak. 6 yazdığım zaman da 22'ye eşit olacak. Burada önemli olan nedir? A ve B'yi bulabilmendir. Doğrusal fonksiyona direkt ax artı b'yi yazarak yapacağız. Şunu eksiyle çarparsak gider arkadaşlar. Buradan 5 tane a 15'e eşitse her a'nın ben kaç olduğunu biliyorum. 3 olduğunu biliyorum bu cepte. Her a 3 ise 3'ü diğer tarafa atarsak b de zaten 4 gelir. Demek ki bizim fx'imiz arkadaşlar 3x artı 4'tür. F3 de 9 artı 4'ten 13'e eşit gelecektir. Doğrusal fonksiyonumuz bu idi. Tamam mıyız? Doğrusal fonksiyon böyle. Parçalı fonksiyonu ben sana parçalanmış şekilde gösteren fonksiyonu biz parçalı fonksiyon diyeceğiz. Hemen örnek üzerinden anlatayım. Fx eşittir. Atıyorum 2x eksi 3 gelsin. X küçüktür 2 için desin. Bir de arkadaşlar 5 eksi x desin. X büyük eşittir 2 için derse. F5 artı f eksi 3 artı f0 nedir diye sorsun bize. Şimdi biz burada arkadaşlar f5'i bulurken 5 2'den büyük olduğu için burada yazacağız. Yani 5 eksi 5 yazmamız lazım. Artı eksi 3'ü arkadaşlar yukarıda yazacağız. Yani 2 çarpı eksi 3 eksi 3 diye yazacağız. 0 arkadaşlar yine 2'den küçük olduğu için yukarıda yazarsak artı 0 eksi 3'ten düzenleyebilirsin. Burası zaten 0 geldi. Burası arkadaşlar eksi 6 eksi 3 eksi 3'ten eksi 12 olarak çıkmış olacak. Olayımız böyle idi. Geldik çift fonksiyon ve tek fonksiyon olayımıza, yani buradaki parçalı fonksiyon altından sonra ona gelelim. Fonksiyonumuz eğer ki f eksi x yazdığımız zaman arkadaşlar olduğu gibi fx olarak geliyorsa bu çift fonksiyondur. F eksi x ifadesi eksiyi dışarı kusuyorsa bu tek fonksiyon özelliği gösterir. Basit bir örnekle anlatayım sana. Fx eşittir x'in karesi ise arkadaşlar f eksi x de yine x'in karesi oluyorsa bu çift fonksiyondur. Fx eşittir atıyorum x'in küpü f eksi x de arkadaşlar eksi x'in küpü geliyorsa, yani eksilisi geliyorsa bu tek fonksiyon özelliği gösterir. O halde arkadaşlar şunu diyeceğiz. Dereceleri tek olanlar tek olanlar tek, çift olanlar çift olanlar çift fonksiyondur. Çift fonksiyondur. Bunu kavrayalım. Derecemiz tekle tektir. Çiftse arkadaşlar çifttir. Atıyorum şöyle yazalım. Fx eşittir x'in karesi, hatta x üzeri 4 eksi 7x kare olsun. Fx eşittir 5x küp eksi x desin. Şimdi bunun derecesi 4. 2 olduğu için arkadaşlar bu çift fonksiyondur. Dereceleri tek olduğu için buna ben tek fonksiyon diyeceğim. Teke çift yazmış olduk.
Hocam şöyle olursa fx eşittir. Atıyorum x'in küpü eksi 7x kare dedi. Bak tek çift, bu ne tektir ne çift fonksiyondur. İkisi de değildir. Ya da arkadaşlar fx eşittir 5x kare eksi 6x dediğimiz şey de şurası çift burası tek olduğu için arkadaşlar ne tek ne çift olarak kayda geçer. Bunların ikinci isimleri var. İkinci isimleri şuraya sığmadığı için üste yazayım ben. Şöyle alalım biz. Bunu arkadaşlar diğer ismi şudur. Çift fonksiyonsa y eksenine göre simetriktir. Y eksenine göre simetriktir. Hemen bunu bir yere iliştiririz çünkü sığmadı. Tek fonksiyonsa arkadaşlar orijine göre simetriktir bu da. Orijine göre simetrik. Tabii biz bunu seninle AYT'de daha detaylı işleyeceğiz ama sadece şu an için bunları bilmen yeterli. Bu 4 tane başlığın hepsini düzgün bir şekilde yaz defterine ya da not aldığın yere. Hemen sorularımıza geçelim şimdi. 8 tane sorum var. Gel başlayalım. Gerçek sayılar kümesinde f fonksiyonu olmak üzere sabit olduğuna göre f artı b nedir? Sabit fonksiyonsa arkadaşlar ne demiştik biz burada? X'li, x kareli hiçbir terim yoktu. Yani buranın sıfırlanması lazım. Buranın da sıfırlanması lazım ki a ve b'yi bulabilelim biz. A eksi 5 eşittir sıfırdan a'nın 5 gelmesi lazım. B artı 2 eşittir sıfırdan da b'nin eksi 2 gelmesi lazım. Burası cepte. Sonra gel biz fx'i bulalım o halde. Fx dediğimiz ifade arkadaşlar 0 yani x, a ve b yerine bu değerleri yazarsak eksi a çarpı b olur. Çünkü bunlar sıfırlanmıştı. A 5, b de eksi 2 olduğu için demek ki arkadaşlar fx dediğimiz değer 10'a eşittir. İçine ne yazarsak yazalım. Yani a artı b f5 ne olursa olsun arkadaşlar. Yine bu f a artı b değeri 10'a eşit olacaktır. Bu kadardı. Geldim ikinci soruma. İkinci sorumda ise f fonksiyonu tanımlı. Fa bölü a değeri nedir demiş. Şimdi burada arkadaşlar sabit fonksiyonsa bu notu yazdırmayı sana unuttum aslında, yer yoktu. Şimdi arkadaşlar f sabitse fx eşittir ax artı b bölü cx artı d diyorsa a bölü c'yi b bölü d'ye eşitlediğimiz zaman biz bunun sabit olan değerini bulmuş olacağız. Yani sabit fonksiyonun özelliği bu. Katsayıları oranlarsak bunun sabit fonksiyon olduğunu çıkarabiliriz. Buradan da a eksi 2 bölü 3 eşittir 6 bölü 2 dersek a'nın değerini çıkartabiliriz. Sadeleştirdiğimiz zaman 3'e 1 gelir. İçler dışarı çarpımı yaparsak a eksi 2 9 geliyorsa a'nın ne olması lazım? 11.
Güzel. Şimdi geldik buraya. FA bölü 11. Hocam FA nedir? FA da bunun oranına eşittir. Atıyorum A yerine 11 yazarsam burası ne yapar? 9x artı 6 bölü 3x artı 2 değil mi? Yukarıyı ben 3 parantezine alırsam 3x artı 2 gelir. Bak bunlar gider. FA da ya da fx de arkadaşlar ne gelecektir? 3 gelecektir. O halde 3 bölü 11 seçeneğine ulaşmış oluruz. Unutma o halde biz o oran yapıyoruz ya, o oran bize, yani şu oran aslında fx'in değerini verecektir. Geldim 3. sorumuza. Doğrusal fonksiyonda dediğimiz anda istemsizce elimiz ax artı b'ye kaysın. Yani fx eşittir ax artı b ise bu doğrusal fonksiyon özelliği gösterir. Burada arkadaşlar x yerine 2 yazarsak 2a artı b 8 gelirse x yerine 1 yazarsak a artı b de eksi 2 yapar. İşte şu alt tarafı eksiyle çarpar, taraf tarafa toplarsak bunlar gider. 2a'dan a çıkardığımız zaman a eşittir 10 gelir. Şimdi ben a'yı 10 biliyorum. Gelip burada a yerine 10 yazarsak burası 20 yapar. Şöyle yapalım. 20 artı b eşittir 8 oluyorsa zaten b de kaç gelecek? Eksi 12 gelecektir. Bizim fonksiyonumuz şu çıktı. Fx eşittir 10 tane x eksi 12 gelmiş oldu. Bizden f3 istiyor. X yerine 3 yazarsak arkadaşlar 30 eksi 12'den buradan 18 çıkarmış olacağız. Cevap 18 gelecek. Unutma ax artı b dedikten sonra değerleri sırayla yerine yazdım. O yerine yazdığım değerleri de kullanınca 18 gelmiş oldu. Sıfır fonksiyonu burada ben hani es geçtim, belki görmedik ama sıfır fonksiyonu bir şey yok zaten arkadaşlar. Fx'in sıfır olmasıdır aslında sıfır fonksiyon. Yani hem buranın hem de şunların hepsinin sıfıra eşit olması bize sıfır fonksiyonu verir. Her x'in, x karenin, x küplü teriminin sıfır olması ve sabit sayının sıfır olmasıdır. Yani a eksi 2 sıfıra eşitse a'nın 2 olması aslında. A yerine 2 yazarsam arkadaşlar 0 oluyorsa b'nin de eksi 6 olmasıdır. Yani bunlar bize sıfır fonksiyonun özelliğini verir. A zaten 2 idi. Zaten b de eksi 6 olduğuna göre bunları çarparsam eksi 12'ye eşitlemiş olacağız. Beşinci soru parçalı fonksiyon örneği f8 ile f-6 işleminin değeri kaçtır demiş bize. F8 olabilmesi için arkadaşlar biz geliyoruz burada x yerine 8 yazıyoruz. X yerine 8 yazarsak 7'den büyük bir değer olduğu için ben buraya 5 olarak yazacağım. Eksi 6 da eksi 2'den de küçük değerler için sağlayacak. Buraya da arkadaşlar eksi 3 diyeceğim. X'inin toplamını 2 olarak çıkarmış olacaksın. Bu kadardı. Geldim 6. sorumuza. Bir fonksiyon vermiş. Bize çift fonksiyon olduğuna göre çift fonksiyonda arkadaşlar bizim için x'in üzerinin yani çift olması lazım.
Çift olmazsa bunu alamazsın. Atıyorum bu tek mi hocam? Bunu sıfırlayabilirsin. Bu tek, bunu sıfırlayabilirsin. Bu x üzeri 0 ya, bu kalabilir ama diğerlerini atabiliriz. Yani şöyle yapalım. A eksi 1 0 ise a'nın ben 1 olduğunu biliyorum. Buradan da b artı 2 0 ise b'nin eksi 2 olduğunu biliyorum. O halde fx fonksiyonum şu gelecek. Bu gider. Bu da gider. A'ya ben 1 dediğim için buradan x'in karesi geldi. A çarpı b de eksi 2 olduğu için x kare eksi 2 çıkmış oldu. Bizden f artı b'yi istiyor. Zaten f artı b nedir? F 1 de arkadaşlar. Diğeri de eksi 2. Demek ki ben buradan f eksi 1'i bulmuş olacağım. X yerine eksi 1 yazarsam 1 eksi 2'den buranın eksi 1 geldiğini söyleyebilirim. Fx. Şunu kullandım bu arada. Fx x kare eksi 1 olduğundan dolayı x yerine eksi 1 yazarsam 1 eksi 2'den eksi 1'e çıkar yolumuz. Geldik buraya. Gerçek sayılar kümesinde f fonksiyon olmak üzere bunun simetrik. Orijine göre simetrik. Bunu en son yazdırmıştım sana. Orijine göre simetrikse arkadaşlar bu tek fonksiyondur. Hemen özelliğimizi yapıştırdık. Tek fonksiyonun özelliği ise çift dereceli terim yoktur. Çift dereceli terim yoktur. Güzel. Çift dereceli terim yoksa arkadaşlar şunun olmaması lazım. Bunun olmaması lazım ve bunun da olmaması lazım. Hocam bu neden çift dereceli? Çünkü yanında x üzeri 0 var gizli bir şekilde. Yani şunu diyeceğiz o halde. A eksi 3 eşittir 0 geliyorsa a'nın 3 olması lazım. Buradan b artı 2 0 geliyorsa b'nin eksi 2 olması lazım. C eksi 1 yine 0 geliyorsa c'nin 1 gelmesi lazım. O halde arkadaşlar fx fonksiyonu eşittir. Bak bu gider, bu gider, bu gider. Sadece 3x kare kaldı. C zaten 1 olduğu için ben buradan f1'i bulursam 3 yapar. Zaten bizden f1'in değeri 3'ü istemiş oldu. Geldik son sorumuza. Burada f tek fonksiyon, g çift fonksiyon olmak üzere. F tek fonksiyonsa arkadaşlar ben f3'ü bulmak istersem eksiyi dışarı kusacaktı. Bu eksi 5'e eşit olacak. G çift fonksiyonsa G7'yi bulurken arkadaşlar yutması lazım bunun. Yuttuğu zaman da 4 olacak. O halde ben iki tane değer buldum. F3 eksi 5, G7 4'tür. O halde zaten bizden bunların çarpımını istemiş. Eksi 5 ile 4'ü çarparsam cevabım eksi 20 gelmeli diyorsun. Evet gençler, senle birlikte bu sayfamızı da bitirdik çok şükür. 364'ü. Şimdi 365'e geçeceğiz. Yine konu özetli bir sayfamız orası da. Mutlaka kaçırmadan takip ediyorsun. Görüşürüz, kendine çok iyi bak. İyi çalışmalar. Kanalımı takip edersen beni ayrıca mutlu etmiş olursun. Güle güle. Kendine iyi bak.